Her taraf çukurluydu. Gelen araç kaza yapacak korkusuyla yavaşlıyordu. Kimi araçların zaten tekerleri patlıyordu. Koca koca delikler vardı. Akhisar Belediyesi'nin sayesinde yollar çok güzel oldu. Yani Besim Dutlu yaptı. Hakkı var. Hakkını yemeyelim. İlk defa böyle bir şey. Akselendi'ye zaten hiçbir şey yapılmadı bugüne kadar. Besim Dutlu ne zaman geldi? Daha yeni yeni yatırımlar yapılmaya başladı. Onun sayesinde oldu. Çok teşekkür ediyoruz ona.
Yani burada altmış beş yıldır burada oturuyoruz biz. Biz Yugoslav göçmeniyiz biz. Sıcak asfalt hiçbir zaman gelmedi ki. İlk defa geliyor. Besim Dutlu'ya teşekkür ediyorum yani yaptıkları için.
Şimdi çok güzel oldu şu anda, yani çok güzel oldu. Allah ondan razı olsun.
Önce Cumhuriyet Köyü'ydü, şimdi Cumhuriyet Mahallesi oldu.
Nasıldın? Çamurun içinden, toprağın içinden. Evlerimize su basıyor. Nasıl olacak? Aynı öyledir. Çok güzel, şimdi çok güzel oldu.
yirmi senedir orada oturuyoruz yani.
Evet, yani
daha önce serpme asfaltı vardı. Serpme vardı asfalt. Asfalt oldu. Tozdan pislikten kurtulduk. Güzel oldu yani. Allah razı olsun.
İlkin topraktın yavrum. Borçuyordun. Arabalar geçerken evin içinde oluyordun borçlular. İncik güzel oldu bak.